Dönem başkanlarımızdan Özkan Rona, Mustafa Kemal Atatürk'ün Bursa Nutku'ndaki bir cümlesini sosyal medyada paylaştığı için dün akşam saatlerinde gözaltına alındı. Ama biz şunu her zaman söyleyeceğiz. Biz öğretmeniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere verdiği görev icabı biz Nutuk'taki her cümlenin altına imza atacağız ve Mustafa Kemal'in altına imza attığı her sözü her yerde söylemeye devam edeceğiz. Biz bu mücadelede yalnız değiliz. Kamuoyu bizimle. Hukuksuzluk yaygınlaşıyor, sokaklar dolup taşıyor. Artık bu ses başka yerlerden, iktidar tarafından da duyulmak zorunda. Ben sözü çok uzatmadan Genel Örgütlenme Sekreterimiz Bülent Metin'e söz veriyorum.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Evet değerli dostlar, değerli Bursa halkı, değerli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, sayın vekilim, değerli üyelerimiz. Bugün gene ülkenin demokratik ikliminin yaralı haliyle bir arkadaşımızın, önceki dönem şube başkanımız Özkan Rona'nın bir sosyal medya paylaşımından dolayı, Bursa Nutku'ndan bir alıntı yaptığından dolayı burada gözaltında tutulduğu yerdeyiz. Gönül ister ki bu ülkede insanlar fikirlerini özgürce açıklayabilsin. Gönül ister ki insanlar demokratik haklarını hiçbir engellemeye takılmadan kullanabilsin. Yalnız ülkenin iklimi hiç de o durumda değil. Son haftalarda yaşadığımız şeyler, diploma iptalleri, belediye başkanlarının gözaltına alınması ve bir öğretmenin okulundan ayrılması. Bunlar kabul edilebilecek, sindirilebilecek durumlar değil.